Merhaba arkadaşlar. Hiçbir şeye o kadar ama o kadar çok sevindiniz mi ki sanki içinizde böyle minik minik neşeli ziller çalıyormuş gibi hissettiniz. İşte bugün size tam da bu hissi anlatan Etekleri Zil Çalmak deyiminin sıcacık hikayesini anlatacağım. Eminim olmuştur, değil mi? Bazen en çok istediğimiz şeyler aynı zamanda bizi en çok korkutan şeylerdir. Ama o korkunun üzerine gidip başardığımızda hissettiğimiz o sevinç var ya, işte o an resmen eteklerimiz zil çalıyor. Hadi gelin sizi hikayemizin kahramanıyla tanıştırayım. İşte karşınızda Zeynep. Güler yüzlü, çok tatlı bir arkadaşımız ama böyle kalabalığın önünde konuşmaya falan birazcık utanıyor, çekiniyor.
Peki Zeynep'in en büyük hayali neydi biliyor musunuz? Gözlerini kapattığında hep aynı şeyi düşlüyordu. Kendini okulun sahnesinde rengarenk ışıkların altında elinde bir mikrofonla en sevdiği şarkıyı söylerken hayal ediyordu.
Ama işte sahne hayali ne kadar büyükse korkusu da bir o kadar büyüktü. Sadece o kalabalığı düşünmek bile kalbinin güp güp atmasına, ellerinin buz gibi olmasına yetiyordu.
Okuldaki diğer çocuklar gösteri için heyecanla isimlerini yazdırırken Zeynep'in aklında hep aynı endişeli sorular dönüp duruyordu. Ya hata yaparsam, ya kimse benim şarkımı beğenmezse?
İşte tam o sırada en yakın arkadaşı Mira yanına geldi ve kulağına bu sihirli sözleri fısıldadı. Bazen tek ihtiyacımız olan şey bize inanan bir dostumuzun sesidir, değil mi?
İşte Mira'nın bu sözleri Zeynep'in içindeki o küçücük korkuyu yenecek ilk cesaret kıvılcımını yaktı. Derin bir nefes aldı ve titreyen elleriyle de olsa adını o listeye yazıverdi. O an korkusundan daha büyük bir adım atmıştı. Artık geri dönüş yoktu. O günden sonra Zeynep her gün evde şarkısını çalıştı, çalıştı, çalıştı. Annesi de onu her dinlediğinde "Harikasın canım kızım, sakın vazgeçme" diye o kadar güzel destek oldu ki Zeynep'in kendine olan güveni her geçen gün biraz daha arttı. Ve sonunda o büyük gün geldi çattı. Düşünsenize, okulun gösteri salonu o kadar kalabalıktı ki iğne atsan yere düşmezdi. Herkes heyecanla gösterinin başlamasını bekliyordu.
Zeynep sahne arkasında sırasını beklerken o eski korkusu yine gelip onu buldu. Dizleri tir tir titriyor, kalbi yerinden fırlayacak gibi atıyordu. Tam o sırada müzik öğretmeni yavaşça yanına yaklaştı, omzuna dokundu ve ona ihtiyacı olan o son gücü verdi. "Zeynep," dedi, "çok çalıştın. Kendine güven. Bak, o sahne seni bekliyor." Zeynep gözlerini bir anlığına kapattı, öğretmeninin sözlerini düşündü, derin bir nefes aldı ve spot ışıklarının aydınlattığı o büyük sahneye doğru yürüdü.
Ve biliyor musunuz, müzik başlar başlamaz o bütün korku, bütün endişe sanki sihirli bir değnek değmiş gibi uçuverdi. Artık sadece Zeynep, o güzel sesi ve onu keyifle dinleyen insanlar vardı. Yüzü mutlulukla parlıyordu.
Şarkısı bittiği an bütün salon ayağa kalktı ve onu o kadar büyük bir coşkuyla alkışladı ki Zeynep mutluluktan ne yapacağını şaşırmıştı, başarmıştı.
Koşarak sahne arkasına döndüğünde arkadaşı Mira ona sımsıkı sarıldı ve sevinçle bağırdı. "Zeynep, inanılmazdın! Resmen eteklerin zil çalıyor." Zeynep bir an duraksadı. Etekleri mi zil çalıyordu? Bu da ne demekti ki? Ve o an arkadaşının ne demek istediğini anladı. Hissettiği o kocaman sevinç, o tarif edilemez mutluluk ve coşku gülerek cevap verdi. Evet, gerçekten de öyle. Sanki içimde binlerce minik zil aynı anda çalıyor.
İşte arkadaşlar, etekleri zil çalmak deyimi tam olarak budur. Bir şeye çok ama çok sevindiğimizde, heyecandan ve mutluluktan yerimizde duramadığımızda kullanılır. Tıpkı Zeynep'in hissettiği gibi, sanki içimizde neşeli ziller çalıyormuş gibi oluruz. Şunu sakın unutmayın, olur mu? Korkularınıza rağmen cesaret gösterip hayallerinizin peşinden gittiğinizde en sonunda Zeynep gibi sizi de kocaman bir mutluluk bekliyor olacak. Ve o an geldiğinde emin olun sizin de etekleriniz zil çalacak. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere, hoşça kalın.